2-6 yaş temel etek çizimi, 3 yaş temel etek kalıbı ölçüleri 98 beden numarasına göre yapacağız. Ve şimdi başlıyoruz. Öncelikle arka bedeni çizeceğiz. Sayfamızın sağ kenarına bir dik çiziyoruz. Bir noktasını işaretliyoruz. Arka ortası. Bir noktasından aşağı doğru kalça düşüklüğü ölçüsünü işaretleyiniz. 14,5 santim. Burası 2 noktası. Bir noktasından aşağı etek boyunu işaretleyiniz. Burası 3 noktası. 28 santim etek boyumuz. İşaretlediğiniz 1, 2 ve 3 noktalarını sola doğru dik açı uygulayarak uzatınız. Bu noktalar yardımcı bel, kalça ve etek çizgileridir. 2 noktasından sola doğru kalçanın 1/4'ü artı 1 santim ölçüsünü işaretleyiniz. 4 noktası. Bu noktayı yardımcı bel ve etek çizgisine doğru dik açı uygulayarak uzatınız. 5 ve 6 noktaları. Bir noktasından sola doğru bel 1/4 artı 1 santim ölçüsü olan 15,5 santim işaretleyiniz. 7 noktası. Bir noktasından aşağı doğru 1 santim işaretleyiniz. Burası 8 noktası. Bu nokta ile 7 noktası arasını içe doğru kavisli şekilde görüldüğü gibi birleştiriniz. Burası bizim bel çizgimizdir. 7 noktası ile 4 noktasını şekilde görüldüğü gibi birleştirerek yan dikişi çiziniz. 6 noktasından sola doğru 2,5 santim işaretleyiniz. Bu noktayı 4 noktası ile birleştiriniz. 6 noktasından sola doğru 2,5 santim işaretleyiniz. Bu noktayı 4 noktası ile birleştiriniz. Bu çizgi üzerinde etek çizgisinde yukarı doğru 0,3 santim yani 3 milim işaretleyerek burayla birleştirme yapınız. Etek ucu çizgisini şekilde görüldüğü gibi kavisli olarak çiziniz.
Arka ortasını, etek ucunu ve eteğin çevresini kırmızı renkle çiziniz. Arka ortası düz boy iplik yazısını arka ortasına yazınız. Eteğin içerisine arka etek yazınız. Sayfanın sol kenarına bir dik çiziniz. Burası ön ortası çizgisidir. Yardımcı bel hattındaki 10, kalça hattında 11 ve etek boyu çizgisi hattındaki noktalar 12 noktalarıdır. 11 noktasından sağa doğru kalça 1/4 artı 1 santim ölçüsünü işaretleyiniz. Burası 13 noktası. Bu ölçü 17 santim gelmelidir. Bu noktayı yardımcı bel ve etek çizgisine doğru dik açı uygulayarak uzatınız. 14 ve 15 noktaları. 10 noktasından sağa doğru belin 1/4'ü artı 1 santim ölçüsünü işaretleyiniz. Burası 16 noktası. 10 noktasından aşağı doğru 0,5 santim işaretleyiniz. Burası 17 noktası. 17 noktası ile 16 noktasını içe doğru kavisli şekilde görüldüğü gibi birleştiriniz. Burası ön etek bel hattıdır. 16 noktasını 13 noktası ile yine şekilde görüldüğü gibi kavis vererek çiziniz. 15 noktasından sağa doğru 2,5 santim işaretleyiniz. Bu noktayı 13 noktası ile birleştiriniz. Bu çizgi üzerinde etek çizgisinde yukarı doğru 0,3 santim işaretleyiniz. Bu noktayı etek çizgisi ile şekilde görüldüğü gibi birleştiriniz. Ön ortası kumaş katı olması gerektiği için nokta çizgi nokta çizgi şeklinde bir hat çiziniz kırmızı kalemle. Daha sonra ön eteğin ana hatlarından kırmızı kalemle çiziniz. Ön eteğin ön ortası kumaş katı düz boy iplik yazısını yazınız. Daha sonra arka etekte olduğu gibi ön etek yazısını da kalıbın içerisine yazınız.
Kalıbımız burada sonlanmıştır.